Herkese iyi bir hafta ve güzel bir Ekim ayı dileyerek, haftalık burç yorumlarımıza su elementi burçlarıyla başlayalım. Yengeçler. Önceki haftalara oranla çok daha sakin ve pozitif bir hafta başlıyor. Ancak siz özellikle parayla ilgili konularda tedbiri elden bırakmayın. Daha iyi haberler gelecek haftadan sonra gelecek. Akrepler. Etrafınızda dönen dolapları seyrederken muhtemelen mideniz kalkmıştır. Neyse ki bütün bu can sıkıcı işlere yol açanların ayakları birbirine dolandı. Sizin için şimdi sahne alma vakti geliyor. Doğru zamanlama için çok kısacık bir sabır göstermelisiniz. Balıklar. Hayatta yeni başlangıçlar her zaman mümkündür. Bunun için iç enerjinizi toparlayın. Kendinizle kavga etmeyi bırakmalısınız. Hava elementi burçlarıyla ilgili birkaç cümle edecek olursak. İkizler. Yeni başlangıçlar sizi heveslendirmesin. Hayatınızı yeni yüklerden ve gereksiz angaryalardan ayırmış olmanın keyfini çıkartmaya bakın. Hayatınızdan çıkan rutinler ister istemez boşluk hissine sebep olacak. Teraziler. Genel olarak sakin geçmesi beklenen Ekim ayının en çok yorulan burcu yine siz olacaksınız. Güneşin sizin burcunuzda olması, gökyüzündeki en küçük dalgalanmayı sizin üzerinize yük olarak bindiriyor. Bu ayda sizin için biraz yıpratıcı geçebilir. Kovalar. Sakin olmak ve gençlerin deyimiyle cool hareket etmek size puan kazandıracak. Agresif olmanın size bir getirisi olmaz. Ortamın gerilmesinden size olumlu yansıyacak hiçbir şey yok. Toprak elementi burçlarında ise tablo kısaca şöyle. Boğalar. Parasal konularda stresli dönem büyük ölçüde bitti. İçinde bulunduğumuz haftalar alınan hasarları tamir etmekle geçecek. Kaybedilenleri yerine koymak için tutarlı ve sakin olmalısınız. Yeni bir hataya tahammülünüz yok. Başaklar. Önce iyi haberi verecek olursak işler düzelmeye başlıyor. Gerginliklerin yerini sükunet ve rutin günler almaya başlıyor. Agresif geçen haftaların ardından bu sakinliği özlemiş olmalısınız. Keyfini çıkartmaya bakın. Oğlaklar. Eski ilişkilerdeki yeni dengelerin size yaşattığı keyifsizlik bir süre daha devam edecek. Daha az eleştirin ve daha yapıcı konuşun. Bu sizin için emin olun çok daha hayırlı olacaktır.
Son olarak ateş elementlerine yer vererek burç yorumlarımıza bu haftalık son verelim. Koçlar. Geçen hafta, bir süredir yaşamakta olduğunuz tatsız ve gerilimli haftaların çok yakında sona ereceği müjdesini vermiştik. Bu haftanın ikinci yarısından itibaren sıkıntılı günler geride kalmaya başlayacak. Önünüzde daha sakin haftalar var. Aslanlar. Bazen insanlar, çok fazla karar vermek zorunda kalmadığı, sakin ve gevşek dönemler geçirir. Bu haftadan itibaren sizin için böyle bir dönem geliyor. Ancak çok da uzun sürmeyecek. Siz bulduğunuz bu fırsatı keyifli geçirmeye bakın. Yaylar. Biraz evraklarla başınız derde girebilir. Bir mahkeme kağıdı, beklenmedik bir ceza gibi kamuyla ilgili konular başınızı ağrıtabilir. Bunun dışında nispeten sakin bir hafta görünüyor. Ayrılırken hepinize iyi haftalar diliyor. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle.